Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir bulut madencilik platformu olan SOLREX ile karşınızdayım. Çok sağlam bir sistem açıkçası. on dört gündür güzel bir şekilde ödemelerini yapan bir sistem. Ben de zaten takibini gerçekleştiriyordum. Bugün itibariyle de sisteme ben de yatırımımı sağladım. yüz elli dolarlık. Ve ayrıca yine sizlere şimdi nasıl kayıt olunacağını vesaire, giriş nasıl yapılır hepsini göstereceğim. Totalde on beş bin dolara yakın bir ödeme sağlamış on dört gün içerisinde uygulama. Toplamda da on bine neredeyse yakınlaşmış aktif kullanıcı sayısı görmüş olduğunuz üzere. İşte hakkında kısmı vesaire de yine burada yer alıyor. E, Telegram grupları vesaire buradan ulaşım sağlayabilirsiniz. Yardım hattını yine buradan geçiş yapabilirsiniz. E, referans kazançlarına baktığımız zaman yüzde on, yüzde beş, yüzde bir şeklinde. Totalde de üçlü referans sisteminden yüzde on altılık bir geliriniz oluyor. Buradan da yatırım yapacağınız coin'i seçip ne kadar yatıracaksanız yazıp işte süresini yazıp o süre içinde ne kadar kazandığınızı vesaire buradan hesaplama yapabilirsiniz. Günlük ne kadar yüzdelik dilimden alacağınızı da yine burada görebilirsiniz. Yani aşağı kısma gelerek buradan hesaplamanızı da yapabilirsiniz. Yatırımınıza göre alacağınız kazancı. Onun dışında kaydı sign up kısmından yapıyorsunuz. Kullanıcı adı, e-mail, şifre ve tekrar şifre şeklinde sisteme kaydınızı açabiliyorsunuz. Hesabınız varsa I have account kısmına basıyorsunuz. Buradan gelip kendi kişisel bilgileriniz ile sisteme girişinizi yapabiliyorsunuz. Aşağıdan da şifremi unuttum kısmını da açabilirsiniz. Şifrenizi unuttuğunuz zaman o kısımdan şifre sıfırlama linkini mailinize gönderebilirsiniz. Görmüş olduğunuz üzere bu şekilde bir dashboard ekranı var. Ben gerçekten sistemin tasarımını çok beğendim. Uğraşılmış güzel bir tasarımı var ve gayet de basit çalışan bir uygulama. Burada tabii ki size beş yüz C H bedavadan bonus veriyor. Bu bonusu direkt istediğiniz coin'e buradan artı artı butonuna sürekli basarak yüzde yüzünü verebilirsiniz veya farklı coin'lere bölebilirsiniz. Hani yüzde yirmi Litecoin, yüzde yirmi Bitcoin tabii ama böyle çok yavaş olacaktır. Zaten ufak bir hız veriyor. Hani bu hızla bölerseniz çok çok yavaş kazım yapacaktır. O yüzden ben her zaman tek coin üzerine tüm hızı vermeyi tercih ediyorum. Bu şekilde yüzde yüzünü Tron'a verdim. yüz elli Tron minimum çekim zaten. E, sistem patlaması yüz elli Tron'u çekiyoruz. Biliyorsunuz geçenki sistemimizde free mining yapabildiğimiz sistemde çekmiştik. Ödeme kanıtında paylaşmıştım. Deposit kısmından sisteme yatırımlarınızı yapabiliyorsunuz. Ben dediğim gibi yüz elli dolar yatırım gerçekleştirdim uygulamaya. Burada yatırım yapacağınız coin'in altındaki generate adres kısmına basıyorsunuz. Mesela T R C yirmi U S D T yatıracaksınız. Buna basıyorsunuz. Generate adres kısmına bastınız ve direkt görmüş olduğunuz üzere aşağıda direkt cüzdan adresi oluşturdu. Bu cüzdan adresini kopyalayıp direkt yatırımınızı yapıyorsunuz. Yatırım yaptıktan sonra zaten buraya hız olarak yansıyor. Hızınız da buradan gelip anında artı butonuna basarak yine tanımlayabilirsiniz. Ki zaten yüzde yüz kapasite verdiğiniz için otomatik olarak buradan o hız üzerinden kazım yapacak. Yani ek olarak bir şey yapmanıza gerek kalmıyor aslında. Eğer bir coin'e yüzde yüzünü verdiysen. Yani buradaki kapasiteni tamamen kullandıysan Hızın zaten ona göre tanımlanıyor. Haberin olsun yani herhangi bir şekilde onu değiştirmene gerek kalmıyor tekrar. Otomatik düzeltme yapıyor. Withdraw kısmından da aynı şekilde yatırımları hangi coinler üzerinden yapabiliyorsak çekimleri de onlar üzerinden yapabiliyoruz. Ayrıca direkt üzerine Exchange for U S D kısmı var. Buradan gelip direkt U S D T'ye çevirebiliyorsunuz tüm coinleri. Haberiniz olsun. Affiliate program kısmına geldiğimiz zaman da kendi referans linkimizi buradan kopyalayabiliyoruz. İşte hangi level'da toplamda kaç kişiyi davet etmişiz. Son işlemlerde de işte ne kadar gelir elde etmişiz vesaire, onların hepsini detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Gerçekten güzel yapmışlar dediğim gibi. Ben tasarımını beğendim. News kısmına bastığınız zaman da yine Telegram grubuna buradan gidebilirsiniz. Settings kısmından da şifrenizi değiştirebileceğiniz kısım yer alıyor. Uygulama bu şekilde. Açıklama kısmından sizler de giriş yapabilirsiniz. Yani kısacası bu şekilde dostlar. Dediğim gibi eğer video hoşunuza gittiyse bir like atarsanız beni mutlu edersiniz. Hepinizi seviyorum. Videoyu sonlandırmadan önce şundan da bahsedeyim. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz veya gördüğünüz hiçbir video yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür uygulamalarda veya projelerde para kaybetmeniz durumunda kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sıra her videoda bahsettiğim gibi bu tür projelerde her zaman para kaybı riskiniz mevcuttur. O yüzden yatırım yaparken dikkatli olun. Hoşça kalın. Bay bay.